Senden koku yapacağım. Uzaklarda bir yerlerde bi anda senden makas alacağım, bana hayran kalacaksın. Elinden tutacağım, pırlanta takacağım. Bu yüzden arıcan arıcan arıcan. Beni çok ar senden koku yapacağım. Uzaklarda bir yerlerde bi anda senden makas alacağım, bana hayran kalacaksın. Elinden tutacağım, pırlanta takacağım. Bu yüzden arıcan arıcan arıcan. Beni çok arıcan dürtüp senden koku yapacağım. Uzaklarda bir yerlerde bi anda senden makas alacağım, bana hayran kalacaksın. Elinden tutacağım, pırlanta takacağım. Bu yüzden arıcan arıcan arıcan. Senden koku yapacağım. Uzaklarda bir yerlerde bi anda senden makas alacağım, bana hayran kalacaksın. Elinden tutacağım, pırlanta takacağım. Bu yüzden arıcan arıcan arıcan. Beni çok ar senden koku yapacağım. Uzaklarda bir yerlerde bi anda senden makas alacağım, bana hayran kalacaksın. Elinden tutacağım, pırlanta takacağım. Bu yüzden arıcan arıcan senden koku yapacağım. Uzaklarda bir yerlerde bi anda senden makas alacağım, bana hayran kalacaksın. Elinden tutacağım, pırlanta takacağım. Bu yüzden arıcan arıcan arıcan. Beni çok ar senden koku yapacağım. Uzaklarda bir yerlerde bi anda senden makas alacağım, bana hayran kalacaksın. Elinden tutacağım, pırlanta takacağım. Bu yüzden arıcan arıcan arıcan. Senden koku yapacağım. Uzaklarda bir yerlerde bi anda senden makas alacağım, bana hayran kalacaksın. Elinden tutacağım, pırlanta takacağım. Bu yüzden arıcan arıcan arıcan. Beni çok ar senden koku yapacağım. Uzaklarda bir yerlerde bi anda senden makas alacağım, bana hayran kalacaksın. Elinden tutacağım, pırlanta takacağım. Bu yüzden arıcan arıcan arıcan. Beni çok ar senden koku yapacağım. Uzaklarda bir yerlerde bi anda senden makas alacağım, bana hayran kalacaksın. Elinden tutacağım, pırlanta takacağım. Bu yüzden arıcan arıcan arıcan. Beni çok ar senden koku yapacağım. Uzaklarda bir yerlerde bi anda senden makas alacağım, bana hayran kalacaksın. Elinden tutacağım, pırlanta takacağım. Bu yüzden arıcan arıcan arıcan. Beni çok ar senden koku yapacağım. Uzaklarda bir yerlerde bi anda senden makas alacağım, bana hayran kalacaksın. Elinden tutacağım, pırlanta takacağım. Bu yüzden arıcan arıcan arıcan.
Beni çok arıcan, senden koku yapacağım. Uzaklarda bir yerlerde bi anda senden makas alacağım, bana hayran kalacaksın. Elinden tutacağım, pırlanta takacağım. Bu yüzden arıcan arıcan arıcan. Beni çok arıcan, senden koku yapacağım. Uzaklarda bir yerlerde bi anda senden makas alacağım, bana hayran kalacaksın. Elinden tutacağım, pırlanta takacağım. Bu yüzden arıcan arıcan arıcan. Beni çok arıcan, senden koku yapacağım. Uzaklarda bir yerlerde bi anda senden makas alacağım, bana hayran kalacaksın. Elinden tutacağım, pırlanta takacağım. Bu yüzden arıcan arıcan arıcan. Beni çok arıcan, senden koku yapacağım. Uzaklarda bir yerlerde bi anda senden makas alacağım, bana hayran kalacaksın. Elinden tutacağım, pırlanta takacağım. Bu yüzden arıcan arıcan arıcan. Beni çok arıcan, senden koku yapacağım. Uzaklarda bir yerlerde bi anda senden makas alacağım, bana hayran kalacaksın. Elinden tutacağım, pırlanta takacağım. Bu yüzden arıcan arıcan arıcan. Beni çok arıcan.
Do you think that smoking drugs is cool? Do you think that doing alcohol is cool?
Senden koku yapacağım. Uzaklarda bir yerlerde bi anda senden makas alacağım, bana hayran kalacaksın. Elinden tutacağım, pırlanta takacağım. Bu yüzden arıcan, senden koku yapacağım. Uzaklarda bir yerlerde bi anda senden makas alacağım, bana hayran kalacaksın. Elinden tutacağım, pırlanta takacağım. Bu yüzden arıcan. Dur yatık alayım diyor günde kaç sürtük. Instagram'dan dürtüp senden koku yapacağım. Uzaklarda bir yerlerde bi anda senden makas alacağım, bana hayran kalacaksın. Elinden tutacağım, pırlanta, senden koku yapacağım. Uzaklarda bir yerlerde bi anda senden makas alacağım, bana hayran kalacaksın. Elinden tutacağım, pırlanta takacağım. Bu yüzden arıcan arıcan arıcan. Beni çok arıcan.